Merhaba arkadaşlar. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. yedi yüz yirmi sekiz pembem, altı yüz otuz beş morum, iki yüz altmış dokuz yeşilim, üç bin dokuz sarım. İplerim suni ipek iptir arkadaşlar. Bu benim örnek bezim. Ben örnek bezime şöyle küçük bir şey başladım. Bir de sizinle yapalım. Arada dokuz tane sıçan dişi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dokuzuncuyu sizinle yapalım. Modelimize başlayalım. Bir zürafa yaptım. Geriye aldım. Ve diğer zürafamın içine indim. İki tane zürafa yaptım. Bunları bıraktım. Dört tane zürafa daha yapıyorum. Bir, iki, üç ve dört. dört sayımı geriye alıyorum. Ve bir sıra eksiltiyorum. bir, iki ve üç. üç sayımı geriye alıyorum. üçü bir sıra koruyorum ve ortadan artırıyorum. bir ve iki. Bir zürafa yaptım. Sayım üç. Bakın. Sadece bir sıra korudum. Geriye aldım. İki tane zürafa ile yaprak başlıyoruz. bir ve iki. ikiyi geriye aldım. Her iki köşeden artırıyorum. bir, iki ve üç. Bir sıra daha aynı şekilde iki kenardan artırıyorum. bir, iki üç ve dört. dört sayımı geriye aldım ve artık eksiltiyorum. bir, iki, üç. üçü geriye aldım. bir ve iki. ikiyi de geriye aldım ve sayımız bir. Bir sayımızı geriye alıyoruz. Şu şekilde bir güzel çekip kesiyoruz. Yapraklarımız yerine otursun. Düğümlerimiz pardon. Bakın. Evet, şimdi ortada bir tane zürafa artırmıştık. Bunun içine ipimi bağlıyorum. Ve küçük bir zürafa yaptım. Bakın, kiprik değil, zürafa. Tekrar geriye aldım. Bir tane daha yaptım. Bir tane kiprik yapıp bırakıyorum. Bakın. Alttakiler zürafa boyutu, üsttekiler küçük kiprik boyutu. Ve şu ipimi kesip yuvamın içine iniyorum. Bugün İstanbul yanıyor kızlar. Şimdi bu ipimi bakın kesmedim. Elimde şu şekilde çevirdim. Çevirmeden de yapabilirsiniz. Buraya da ikili bir yaprak başlıyorum. İkili başlayıp dörde kadar çıkacağım. dördü üç, iki, bir diye eksilteceğim. Ben bu yaprağımı yapıp hemen geliyorum. Evet, bakın yapraklarımız hazır. Şimdi elimizde kalan ipimi de göstereyim. Tam dibinden bakın.
Geldim. Bir zürafa yaptım. Tekrar bir zürafa yaptım. Üçüncü zürafamı yapıyorum. Bu iki zürafamız orada kalacak. Ve yine sıçan dişi diyorlar, fil dişi diyorlar. Ben de bilmiyorum. Bazıları testere diyor. Ben tekli kuyumcu kafesi diyeyim gelin buna. Çünkü ben de tam detaylı bilmiyorum. Hepsi bu kadarcık. Alt yoluyla bir gitmesinin nedeni daha güzel duruyor. Ben kesip tak yaptığım için dibinden direkt monte ettim. Şu şekilde. Şimdi mor ipimizi iğnemize takıyoruz. Şimdi mor ipimizi elimize aldık ve buraya küçük bir kiprik yapıyoruz. Bu kipriğimizi geriye aldım. Sıfır yuvamın içine iniyorum. Tekrar geriye aldım. Tekrar aynı şekilde indim bakın. Tekrar geriye aldım. Tekrar indim. Şu altta kalan ipimizi keseceğiz. Ve bu sayımızı geriye alıyorum. Buraya ilk yapmış olduğum kipriğin içine ipimi monte ediyorum. Ve bunun içine aldığı kadar kiprik yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on tane oldu. Bir tane daha yapalım. on bir olsun. Ve on bir. Çiçeğimizin alt zemini hazır. Şimdi bu ipimizi geriye alıyoruz. Şöyle hafif potluk bırakacağız. Çok değil. Bakın. Buralara küçük küçük zürafalar çalışacağız. bir, iki, üç. Niye sayıyorsam ağız alışkanlığı hep sayarak yaptığım için kaç tane oldu? Zaten on bir kipriğimiz vardı. O zaman ona düşecek sayımız. Bu sonuncumuza alt ipini denk getirelim. Görüntü kirliliği olmasın. Bakın tam denk geldi. Şimdi yine geriye alıyorum şu şekilde. Bakın bol gelmeyecek şekilde aldım ve bir kiprik yapıyorum. Yana geçtim. Yine bir kiprik. Bu şekilde kipriklerimizi tamamlayacağız. Ne mutlu, biraz esmeye başladı. Bakın.
Bir sık iğne, bir kiprik, bir sık iğne, bir kiprik, bu şekilde tamamlayacağız. Sanki ipimiz de ucu ucuna denk gelecek gibi. Evet, bakın ne kadar güzel oldu. Son ikiyi de yapalım. Ben bir pembe, bir mor böyle yapacağım. Sonra tabii daha küçük detaylarımız var. Bitmedi. Ve sonuncuyu da yaptım. Altının nasıl desem uzattığımız ip de bakın denk geldi. Potluk oluşmadı. O yüzden ölçerek yaparsak çok iyi olur. Altına kontör geçtiğimiz yer yani. Şurada çok kötü gözüküyorsun sen. Evet, çiçeğimiz hazır. Ben diğerini de pembeyle yapıp hemen geliyorum. Evet, bakın çiçeklerimiz hazır. Şimdi sarı ipimizi elimize alıyoruz. Çiçeğimizi şu şekilde kırıyoruz bakın. Ve buraya üç tane küçük sık iğne atacağız. Bir, iki, hemen bu ipimizi kesiyoruz. Masamı salladım, nasıl kaldırdım elimi. Ve üç. Ben çiçeğimin tohumlarını böyle hazırlayıp hemen geliyorum. Bu ipimizi de arkadan kesiyoruz. Bakın şu şekilde kestim. Ben diğer çiçeğimin tohumlarını hazırlayıp hemen geliyorum. Ve final, bakın ne kadar güzel, harika bir model oldu. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.